Aksaray'a geldik. Şu anda her şey, hava şartları da iyi. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak.
Telefonlarınıza da meteorogramlarımızı attık. Yağış beklentimiz yaklaşık olarak 15 lokal gibi.
Biraz düşünsem olur mu?
Tabii.
<laughs> Biraz sufle verin gençler. Sezonun ikinci yarışması ve en önemli yarışmalarından bir tanesi Türkiye Şampiyonası. Umarım hava koşulları da istediğimiz gibi olur ve güzel uçuşlar çıkarırız.
Evet, Aksaray'dayız. Türkiye Şampiyonası'ndayız. En önemli görevimiz gol noktasına gitmek ama tabii ki Aksaray malaklısından uzak durmaya çalışarak. Sevdiğimiz bir hayvan, biz de Aksaray'ı seviyoruz.
Tekrar ediyorum. Akşam uçuşlarınızı kontrol edeceğim. Ben de tespit ettiğim arkadaş ceza alacak. Bulut içi uçuş yasak.